Evet gençler, şimdi sıradaki sorumuza geçtik. Artı yüklü K cismi nötr ve iletken L ve M cisimlerini etkileme uzaklığında iken L ve M cisimleri birbirlerinden ayrılıyor. Nötr X elektroskobuna önce L cismi ardından M cismi dokundurulup çekilirse bu işlemler sırasında X elektroskobun yapraklarının davranışı için ne söylenilebilir? Artı yüklü K çubuğunu iletken L ve M nötr kürelerine yaklaştırdığımızda artı yükler kendisine en yakın olan kısma eksi yükleri çeker. Nereden? Kendisine en uzak noktadan. O zaman ne kadar eksi yük çekmişse en uzak noktada eşit miktarda artı yük kalır. Dolayısıyla bu durumdayken önce L ve M birbirlerinden ayrılıp daha sonra K küresi çekildiğinde artık L eksi yüklerle yüklü iken M artı yüklerle yüklü bir küre haline döner. Mesela bu durumdayken L'nin yük sayısının eksi 12Q olduğunu kabul edelim. O zaman M'nin de yükü ne kadar olacaktır? Artı 12Q. Böyle kabul ettik biz bunu. Şimdi önce elektroskoba L cismi dokunduruluyormuş. Yarıçapların eşit olduğunu kabul edersek eksi 12Q'nun tam yük miktarının bir kısmı X elektroskobuna geçecek. Yarıçapları eşit kabul ettiğimiz için eksi 12'nin yarısı X elektroskobuna geçtiğini düşündüğümüzde artık X elektroskobu eksi 6Q kadar yükle yüklü bir görünüm alır. Bu durumdayken gördüğümüz gibi yaprakları zaten ne olur? Yaprakları eksi yüklerle yüklendiği için açılır. Bu durumdayken buna getirilip M artı yüklü cisim dokundurulursa toplam yük ne kadar? Artı 12Q birinde var, eksi 6Q birinde var. Yani toplam yükümüz artı 12Q artı eksi 6Q'dan toplam yükümüz artı 6Q olur. İkisi bu toplam yükü paylaşacakları için her birine düşen yük miktarı ne kadar olur? Artı 3Q. X elektroskobu eksi yüklü iken daha sonradan artı yükleneceği için elektroskobun yapraklarının davranışı ne olur? Eksiden artıya geçerken yaprakları önce kapanıp sonra açılır. Hatta eksi 6Q kadarken yaprakları arasındaki açıya teta, artı 3Q kadar yüklüyken yaprakları arasındaki açıya alfa dersek, hatta teta açısı alfadan da büyük bir değer alır diye sorumuzu çözebilmiş oluruz.
Evet gençler. Artı yüklü X cismi topraklanmış L elektroskobuna yaklaştırılıyor. Bir süre sonra toprak bağlantısı kesilip K cismi uzaklaştırılıyor. Bu işlemler sonucu L cismine eksi yüklü M cismi yaklaştırıldığında L elektroskobun yapraklarının davranış için ne söylenebilir? Şimdi gençler, artı yüklü K cismini ben elektroskoba yaklaştırdığım zaman artı yükler topuza eksi yükleri çekecek. Normalde toprak bağlantısı olmasaydı bu eksi yükleri nereden çekerdi? Yapraklarından. Ama bir cisim topraklanmışsa başka bir nesne tarafından eğer üzerine yük geliyorsa bu tamamen nereden gelmek zorunda? Topraktan. Dolayısıyla artı yüklü cisim elektroskopun topuzuna bol miktarda eksi yük çeker. Bu durumdayken önce anahtar kapatılıp sonra K cismi uzaklaştırılırsa artık L elektroskobu bu topuzda yükleri tutacak bir neden kalmayacağı için tüm yük elektroskopun her tarafına dağılır ve elektroskop artık eksi yüklü şekilde bir görünüm alır. Bu durumdayken L cismine eksi yüklü M cismi yaklaştırılırsa şöyle yükleri eksi olan bir M cismi yaklaştırıldığında M cismi elektroskopun topuzundaki eksi yükleri yapraklarına doğru iter. Yapraklarındaki yük çoğunluğu artan elektroskopun da yaprakları ne olur? Biraz daha açılır. Cevabımız bu şekilde olacak diyoruz. Evet gençler. Yüklü iletken K metal küresi birbirlerine dokunmakta olan nötr ve iletken L ve M kürelerine şekil 1'deki gibi yaklaştırılıyor. Bu durumdayken M küresi yalıtkan sapından tutulup L küresinden ayrılıyor. M küresi eksi yükle yüklü elektroskop topuzuna şekil 2'deki gibi yaklaştırıldığında elektroskopun yapraklarının biraz açıldığı gözleniyor. Buna göre K, L, M kürelerin yük işaretleri için ne söylenebilir? Şekildeki gibi eksi yüklü elektroskopun yapraklarının biraz daha açılabilmesi için topuzdaki eksi yüklerin yaprağa itilmesi lazım. Peki eksi yükler yaprağa neden itilir? Çünkü M küresi eksi yüklü olduğu için. Demek ki K, L ve M'ye yaklaştığında M'nin bu kısmında eksi yüklerin toplanabilmesi için demek ki L'deki eksilerin M'ye itilmesi, L'nin de bu durumda artılarla yüklenmiş olması gerekir. Peki eksi yüklerin M'ye itilebilmesi için yaklaştırılan K küresinin yük işaretlerinin de ne olması gerekir? Eksi. Buna göre K, <clears throat> L ve M için yük işaretleri eksi, artı, eksidir. Artık rahatlıkla diyebiliriz.
Bir sonraki sorumuza geçtik. Şimdi gençler bu sorumuzda bize ne demiş? Yüklü X ve Y elektroskopları arasında bulunan yüklü K çubuğu X elektroskopuna yaklaştırıldığında X'in yaprakları kapanırken Y elektroskopun yaklaştığında Y'nin yaprakları açılmaktadır. Buna göre X ve Y elektroskopları ile K çubuğunun yük işaretleri verilenlerden hangisi olabilir? Şimdi gençler öncelikle K'dan başlayalım. K'nın artı olma durumunu düşünelim. Şimdi biz bunu Y'ye doğru yaklaştırdığımızda gördüğümüz gibi bunun yapraklarının açılabilmesi için Y'nin neyle yüklü olması gerekir? Artı yüklerle yüklü olması gerekir. Peki biz K çubuğunu X elektroskopuna yaklaştırdığımızda yaprakların kapanabilmesi için demek ki yapraklarındaki yük yoğunluğunun azalması gerekir. Artı yükler daima neyi çekiyordu? Elektronları. Demek ki K çubuğu X elektroskopuna yaklaştığında yapraklardaki eksi yükler yukarı çekilmeli ki yapraklar kapanabilsin. O zaman X elektroskobunun da yük işaretinin ne olması gerekir? Eksi olması gerekir. Yani ilk durumumuz şöyle diyoruz. Eğer K'yı artı yüklü alırsak Y de artı yüklü, X eksi yüklü olmalıdır. Ya da K'nın yük işaretini eksi alırsak Y'nin de eksi ama bu sefer X'in artı olması gerekir. Bu durumu sağlayan şıklar hangileri ise o şıklarımız doğru olacak. Çünkü başka burada herhangi bir olasılığımız yok. Birinci durum bunu sağlıyor ve aynı zamanda hangisi sağlıyor? Üçüncü durum. İkinci durum bu durumu maalesef sağlamıyor. Dolayısıyla doğru cevabımız 1 ve 3 olur rahatlıkla diyoruz. Artı yüklü iletken K küresi eksi yüklü iletken L küresine dokundurulup ayrılırsa yukarıda verilenlerden hangileri doğru olabilir? Şimdi gençler bir K küremiz var, bir de L küremiz var. K'nın artı yüklerle yüklü olduğunu, L'nin de eksi yüklerle yüklü olduğunu biliyoruz. Peki K'nın yük miktarı artı 4Q, L'nin de yük miktarı eksi 4Q ise birbirlerine dokundurulup ayrılırsa her ikisinin de ne olma durumu var? Nötr olma durumu var. Veya K'nın artı 10Q, L'nin eksi 4Q yükü vardır. İkisini birbirine dokundurup ayırdığım zaman toplam artı 6Q'lük yükü yarıçapları oranında paylaşırlar. Yarıçapların eşit olduğunu kabul edersek o zaman her ikisi Artı yüklü de olabiliyor. Veya artı 4Q biri olur, eksi 10Q birisi olur. İkisini birbirine dokundurduğumuzda toplam yük eksi 6Q yarıçapları arasında paylaşırlar. Sonuçta her ikisinin bir de eksi yüklü olma ihtimali var. Bu durumu veren hangileri ise onlar bunu sağlar. K'nın yükü eksi, L'ninki artı olabilir dokundurma sonrası. Ya her ikisi de artıdır ya her ikisi de eksidir ya da her ikisi nötrdür. Bu sağlamaz. K ve L'nin her ikisi de nötr olabilir, sağlar. K ve L'nin ikisi de artı yüklü olabilir, olabilir. K'nın yükü artı, L nötr olabilir. Maalesef böyle bir durum sağlanmadığı için bu ifade yanlış olur. Doğru cevabımız da buna göre 2 ve 3 olur rahatlıkla diyebiliyoruz. Yük miktarları şekildeki gibi verilen özdeş K, L, M ve N küreleri birbirlerine aynı anda dokundurulduğunda her birindeki yük miktarı eksi Q oluyor. Buna göre M'nin başlangıçtaki yük miktarı aşağıdakilerden hangisidir? Bu aşağıdakileri biz bulalım gençler. Şimdi artı 4Q var. Artı eksi 7Q'yu ekliyoruz buna. Artı QM'yi ekleyeceğiz. Artı 12Q'yu ekleyeceğiz. Ve dokundurma sonrası her birinin yük miktarının eksi Q kadar olduğu söyleniyor. Yani dokundurma öncesi toplam yük ile dokundurma sonrası toplam yük korunmalıdır. Dokundurma sonrası toplam yükün ne kadar olması gerekiyormuş? Eksi 4Q. Buna göre bu işlemi yaptığımızda artı 4Q ile eksi 7Q eksi 3Q artı 12Q ile eksi 3Q topladığımız zaman artı 9Q yapar. Yani QM artı 9Q eşittir eksi 4Q ise QM de buradan eksi 13Q olmalı ki dokundurma sonrası bunları ayırdığımızda her birinin üzerindeki yük miktarı eksi Q kadar olabilmiş olsun. Yalıtkan ayaklar üzerinde duran iletken K, L ve M küreleri ile ilgili aşağıdaki işlemler yapılıyor. Birinci işlem, K küresi L küresine dokundurulup çekiliyor. İkinci işlem, L küresi M küresine dokundurulup çekiliyor. İşlemler sonucunda M küresi yükçe nötr olduğuna göre M küresinin başlangıçtaki yük miktarı nedir? Şimdi gençler ilk önce biz K ile L'yi birbirine dokunduracakmışız. 15Q var, artı 15Q artı bir de eksi 3Q'muz var. Yani toplam yükümüz ne kadar yaptı? Artı 12Q. Dokundurma öncesi toplam yük bu kadar yaptı. Toplam yükü Toplam yarıçapa bölü, pardon, toplam yarıçapımız 4R olacak. Yarıçapı 3R olan L küresinin yarıçapıyla çarpıyoruz. Neden? Çünkü L M'ye dokunulacakmış. Bu işlemden de biz burayı ne kadar buluruz? Artı 9Q. Demek ki K ile L birbirine dokundurulduktan sonra L'nin üzerinde bulunacak yük miktarımız artı 9Q kadar olacakmış. Peki biz L ile M'yi birbirine dokundurduktan sonra her ikisinin nötr olabilmesi için artık bu durum yarıçaptan bağımsızdır. Çünkü toplam yükün dokundurma sonra sıfır olabilmesi için dokundurma öncesi sıfır olması lazım. O zaman QM'nin üzerinde bulunacak yük miktarının da eksi 9Q kadar olması gerekir. Aynı işaretli ve eşit miktarda eksi yüklerle yüklü iletken K, L ve M kürelerinden L ve M küreleri birbirlerine değmekteyken K küresi L ve M kürelerine yaklaştırılıyor. Bu durumlarda kürelerin yük miktarları için ne söylenebilir? Şimdi gençler, bu soruda bize her birinin yük miktarının eşit olduğu söylenmiş. Mesela diyelim ki biz K'da eksi 6Q kadar yük varsa L'de de eksi 6Q, M'de de eksi 6Q kadar yük olacak. Eğer K yaklaştırılmasa L ve M üzerlerindeki bu yükleri korurlar. Şimdi bu soru aynı zamanda zamanında üniversite sınavında gelmiş bir soru. Emin olun çok basit görünmesine rağmen çoğu öğrenci bu soruyu hatalı yaptıydı. Orada sadece bu yüklerin işaretleri artı verildiydi. Ben de burada eksi veriyorum ki olay biraz daha rahat anlaşılabilsin diye. Şimdi gençler, ben eksi yüklü K küresini birbirine değmekte olan L ve M kürelerine yaklaştırdığımda K'daki eksi yükler L'deki eksi yüklerin bir miktarını M'ye iter. Mesela diyelim ki şuradaki 3 tane yükü M'ye ittiğini kabul edelim. Eğer L'de eksi 6Q varken etkiyle elektriklenme sonucu üzerindeki yük miktarının yarısını kaybederse kendinde eksi 3Q kadar kalır. M'ye de ne kadarı gitmiş olur? Eksi 3Q kadarı. O zaman M'nin üzerindeki yük miktarı da ne kadar olur? Eksi 9Q. Ama K'mızda halen ne kadar yükümüz var? Eksi 6Q kadarımız var. Buna göre yüklerin yük miktarları için ne söylenebilir dendiğine göre QM büyüktür QK büyüktür QL şeklinde bir yük miktarları bulunur kürelerde diyoruz.
Özdeş iletken K, L ve M kürelerinden K küresi artı yüklerle ve L küresi eksi yüklerle yüklü iken M küresi yükçe nötrdür. Şekil 1'deki kürelere artı yüklerle yüklü bir çubuk şekil 2'deki gibi yaklaştırılıyor. Buna göre K, L ve M kürelerini taşıyan iplerdeki gerilme kuvvetleri T1, T2 ve T3 ilk duruma göre nasıl değişir? Şimdi artı yüklü bir çubuk K, L, M kürelerin altlarına konulduğunda çubuktaki artı yükler K'daki artı yükleri yukarıya doğru iter. Ben bundaki gerilme kuvvetine T1 üssü dersem bu itme kuvvetinin etkisiyle önceden T1 kürenin ağırlığı olan G'yi taşırken şimdi artık yukarıya doğru bir kuvvet etki ettiğinden dolayı T1 üssü artık ilk durumdaki T1 gerilme kuvvetinden küçük olacaktır. Aynı şekilde L'deki kürenin ağırlığına da G diyelim. Bunu biz buraya yaklaştırdığımızda artı yükler L küresindeki eksi yüklere aşağıya doğru bir çekme F kuvveti uygular. Bu durumda bu ipte oluşacak gerilme kuvveti T2 üssü F kuvvetinden dolayı ilk durumdaki T2 kuvvetinden büyük olur. Şimdi esas sizin en çok takıldığınız yer bu nötr kısmı oluyor. Şimdi ben bu artı yüklü çubuğu nötr M küresine yaklaştırdığımda çubuktaki artı yükler nötr cisimdeki eksi yükleri, en uzak noktadaki eksi yükleri kendisine en yakın tarafa şekildeki gibi çekerken M küresinin üst tarafında artı yükler yoğunluk olarak kalır. Şimdi artı yüklerin artı yüklere olan uzaklığıyla artı yüklerin eksi yüklere olan uzaklığı karşılaştırıldığında artı yükler eksi yüklere daha yakın olduğu için çubuktaki artıların eksileri çekme kuvvetinin büyüklüğü çubuktaki artı yüklerin küredeki artı yükleri itme kuvvetinden daha büyük olacağı için bu nötr küreye aşağı yönde bir net kuvvet etki eder. Bir de kürenin aşağı doğru G ağırlığı var. İlk durumdaki bu ağırlığa da G diyelim. T3 ilk durumda G ağırlığına eşitken artık T3 üssü G ağırlığından daha büyük bir değer alır deriz. Yani T3 üssü de T3'ten büyük olur. Yani bu olayın sonunda T1 gerilme kuvveti azalırken T2 ve T3 gerilme kuvvetleri ne olur? Artar. Cevabımız şekildeki gibidir demiş oluyoruz.
Aynı tür elektrik yükü ile yüklü iletken cisimler iletken tellerle birbirine bağlıdır ve iletken tellerin üzerinde küçük akımlara duyarlı ampuller vardır. X, Y ve Z anahtarları kapatıldığında 1, 2 ve 3 nolu sistemlerdeki ampullerden hangileri kesinlikle ışık verir diyor. Şimdi gençler aynı tür elektrik yükleriyle yüklü dediğine göre mesela ben bundaki yük miktarını eksi alayım. Diğeri de eksi olacak. Bunda eksi 10Q yük var. Bunda da eksi Q kadar yük olmuş olsun. Bu durumda hacimleriyle orantılı olacak şekilde toplam yükü paylaşabilmesi için şuna şey diyelim, K, şuna da L diyeyim. K'dan L'ye doğru anahtar kapattığında böyle bir elektron geçişinin olma ihtimali var. Elektron geçişinin olma ihtimali olursa bu ampul ne olur? Yanabilir. Ama mesela ben bunun hacmine 10V diyeyim. Bunun hacmine de V diyeyim. Zaten hacimleri oranlarında bunlar elektron almış değiller mi? O zaman anahtarı kapattığımda K'dan L'ye bu durumda yük geçişi olmayabilir. O zaman X telinin, X anahtarının olduğu birinci devrede bu ampulün ışık verme ihtimali de var, ışık vermeme ihtimali de var. Aynı durum ikinci şekil için de geçerli. Bunun mesela hacmi 2V'dir. Bunun hacmi de 3V'dir. Bunda eksi 2Q yük varken bunda eksi 3Q yük olduğu için hacimleriyle orantılı bir yük dağılımının olması Y anahtarının kapatılmasıyla birlikte birbirlerine elektron geçişinin olmayacağı anlamına gelir. Yani Y ampulü ışık vermeyebilir. Ama ben buradaki yük miktarını eksi 3Q değil de eksi 9Q almış olsam bu sefer hacimleriyle orantılı olduğunu düşündüğümüzde işte buna L, buna K dersek L'den K'ya doğru bir elektron geçişi olur ve bu ampul, yani Y anahtarının olduğu ikinci devredeki ampulün ışık verme ihtimali de var. Bize kesinlik sorulduğu için birinci ve ikinci devredeki ampullerin ışık vermeme ihtimalleri var. İçten dokundurmada hatırlar mısınız? İçten dokundurulan nesneler daima nötr oluyordu. Yani ben bunun üzerindeki yük miktarına eksi 8Q, kürenin de yük miktarına eksi 2Q diyeyim. Birinin yarıçapı 4R olsun, birinin yarıçapı da R. Yarıçaplarıyla orantılı olacak şekilde yük almalarına rağmen artık küre İçi boş büyük küreye hem içinde hem de telle bağlandığında daima bu işlem sonunda büyük kürenin içinde bulunan küre nötr hale gelecek şekilde üzerindeki tüm yükü büyük küreye iletmek zorunda. Yani yük miktarları eksi 2Q'ya eksi 8Q olsun veya eksi 8Q'ya eksi 2Q olsun, hiç fark etmez. Daima içteki küreden o büyük küreye elektron geçişi olur. Bu durumda Z ampulü hangi koşul olursa olsun mutlaka ışık verir. Buna göre bizim doğru cevabımız yalnız 3 nolu devredeki ampul ışık verir şeklinde oluyor. Evet gençler, geldik bir sonraki sorumuza. İçleri boş K, L ve M iletken kürelerine eksi ve artı yüklü küreler içten ve dıştan yaklaştırılacak veya dokundurulacak şekilde tutuluyor. Buna göre hangi kürelerin iç yüzeyleri artı yüklerle yüklenir? Şimdi K'nın olduğu birinci şekilde eksi yüklü küre içeriden büyük küreye yaklaştırılmış. Bu şekilde tutulurken içteki küre dıştaki kürenin kendisine yakın olan tarafındaki eksi yükleri dışarıya iterken artı yükleri nerede kalır? İçeride. Yani bu içi boş kürenin eksi yükleri içteydi. İçeriden eksi yüklü bir küre yaklaştırınca bu içteki eksi yükler dış yüzeyde toplanır. O zaman bu büyük kürenin iç yüzeyi artı dış yüzeyi eksi yüklerle yüklenmiş olur. Şimdi ikinci şekilde küçük küre artı yüklerle yüklü ve büyük küreye içten dokunduruluyor. İçten dokundurulan daima nötr vaziyete gelecek. O zaman içteki kürenin tüm artı yüklerini büyük küre alır ve dış yüzeyinde toplayacak şekilde yük dağılımını gerçekleştirir. O zaman bu işlem sonucunda gençler ikinci şekilde büyük kürenin dış yüzeyi artı yüklerle yüklenmiş olur. Üçüncü şekilde ise iki küre birbirine dışarıdan dokunduruluyor. O zaman bu küçük kürenin üzerindeki toplam yükü yarıçapları oranında paylaşırlar. Bu işlem sonunda bu küçük küre halen artı yüklü kalırken sadece yük miktarı azalır. Diğeri ise diğer küreden aldığı yüklerle beraber dış yüzeyi artı iç yüzeyi nötr olacak şekilde bir yüklenme durumu gerçekleştirir. O zaman hangi kürenin iç yüzeyleri artı yüklerle yüklenir diye sorulduğunda cevabımız sadece ne olacaktır? K'daki sistem olacaktır.
K, L ve M iletken kürelerinden K küresi eksi yüklerle yüklü, diğerleri nötrdür. Başlangıçta nötr olan içi boş metal küreye önce K, sonra L küresi içten dokundurulup çekiliyor. Ardından M küresi içi boş metal küreye dış yüzeyine dokundurulup çekiliyor. Bu işlem sonucunda K, L ve M kürelerinin son yüklerin işareti ne olur? Şimdi gençler, eksi yüklü K küresi getirilip bu büyük küreye içeriden dokundurulursa K küresi dokundurulup çekilme sonucunda nötr vaziyete gelirken üzerindeki tüm eksi yükleri bu içi boş nötr küreye verir. Ve kürenin tüm yük yoğunluğu dış yüzeyinde toplanacak, içi nötr olacak şekilde bir görünüm alır. Şimdi bize M'nin nötr olduğu bilgisi verilmiş. Nötr bir cisim getirilip bu küreye içeriden dokundurulursa zaten L nötr olmaya çalışıyordu. İçeriden dokundurması bir şey etkilemeyecek. L halen nötr olarak kalacak. K nötr, L nötr. Şimdi nötr M küresi eksi yüklü büyük küreye dış yüzeyden dokundurulduğunda toplam yükü yarıçapları oranında paylaşacak şekilde bir yük dağılımı gerçekleştirirler. Buna göre M dışarıdan dokundurulup çekildiğinde artık büyük kürenin üzerindeki eksi yüklerin bir miktarını yarıçapları oranında alacağı için M de bu işlemler sonucunda eksi yüklerle yüklenmiş olacak diyoruz. O zaman K nötr, L nötr, M eksi yüklenmiş olur diyoruz. Yük miktarları QK olan eksi yüklü K küresi yalıtkan ipinden tutularak nötr ve iletken M küresine içten dokundurulup çekiliyor. Daha sonra yük miktarı QL olan artı yüklü L küresi yalıtkan ipinden tutularak M küresine dıştan dokundurulup çekiliyor. QL büyük QK olduğuna göre bu işlemler sonucunda K, L ve M kürelerin yük işaretleri ne olur? Şimdi gençler, K küresi nötr büyük küreye içeriden dokundurulacak ve L'nin yükünün K'dan daha büyük olduğu bilgisi verilmiş. Mesela K'daki yüke eksi 2Q, L'deki yüke ise artı 10Q demiş olalım. K küresini getirir içeriden dokundurursak artık K bu dokundurma sonrası tamamen nötr vaziyete gelecek şekilde üzerindeki tüm yükü nötr M küresine verir. Artık K'nın biz nötr olduğunu biliyoruz. M ise dış yüzeyinde eksi yükler toplanacak şekilde bir görünüm alır ve üzerindeki yük miktarı ne kadar olur? Eksi 2Q.
Artı 10Q yükle yüklü L küresi getirilip M'ye dışarıdan dokundurulursa toplam yük miktarını her ikisi yarıçapları oranında paylaşırlar. Yani artı 10Q eksi 2Q, ya pardon şöyle artı diyeceğiz. Eksi 2Q, toplam yükümüz ne kadar olacak? Artı 8Q. Bu artı 8Q yarıçapları oranında paylaştıklarında sonuçta L'de de M'de de bulunacak yük miktarının işareti ne olacaktır? Artı. Sonuçta bu işlemler sonucunda K nötr olurken L artı M de artı yüklerle yüklü olacak diyoruz. Evet gençler, elektrostatik soru çözüm videomuzda bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Elektrostatik zor bir konu değil, basit bir konudur ama ayrıntılı soruları olabiliyor. Olasılıkların düşünebileceği birçok soru çeşidi oluyor. Dolayısıyla bu konunun oturabilmesi için bol miktarda soru çözülmesi gerekiyor. Farklı kaynaklardan farklı sorular çözerekten bu konunun ben zaman içerisinde oturacağını, hatta bu konuyla ilgili gelebilecek soruların da kaçırılmayacağını düşünüyorum. Bu son sorumuzda da videomuzu tamamlamış oluyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.